Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir tanıtım yapmak istiyorum. Ee, bir Şifanur Günlü kardeşimiz, kendisi yazar. Ee, kitabı bana da kitap gönderdi. Sağ olsun, imzalı kitabından gönderdi. Şu şekilde. Ee, bu kardeşimiz bizim burada Canavar isimli köpeğin köpeği almıştık arkadaşlar. Onun sahibinin kızı. Ee, sağ olsun bana da kitap, kitabından gönderdik. Güzel konulara değiniyor arkadaşlar. Sizlere de önerim. Ee, okuyabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Sarı, sarı, sarı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Özellikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sar Bizi karşıladılar yine. Hey lan. Dürzü. Ya bozoş. Ya bozoş. Büyük tuvaletini yapıyor Dürzü. Hayır. Ay ne oluyor dişi? Zibidi kara dişi. <laughs> Aferin benim paşama. Heh. Sarı geldin mi lan? Gel bana. Gel. Gel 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 gel. Aferin sana sarı. Sevdim seni sarı sarı. Oo. Oo. Hey. Hey. Bağla, bu da benden gaz alıyor da onlara hırlıyor. Ah, kıs, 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 kıs. Sarı, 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 sarı. Baba baba. <laughs> Benden gaz alıyor da onlara hırlıyor arkadaşlar. Ha. Demek ki onları yanına koymuyor mu, ne yapıyor? Evet, bir sarı daha var burada arkadaşlar.
Ya Sarı, Bozo abinin yanına gitsene lan dürzü. Yürü işte. Sana fırsat işte oğlum, yaklaşırsın onlara. Ulan Sarı, ulan Sarı. Ben seni sokakta gördüğümde ne kadar övdüydüm biliyor musun? Sarı. Sarı güzel köpeğiymiş, şöyleymiş, böyleymiş dedim. Dibidi sarı. Sığırcıklara bakın arkadaşlar, ne kadar sığırcık var. Sen arka, anca arkamda gel, tamam mı Sarı? Heh. Sen anca arkamda gez zibidi. <laughs> Bak. Sa- Sarı da dürzülük yapıyor. Oğlum Sarı, bizden gaz alıyorsun. Boz elleme oğlum. Elleme paşam. Elleme oğlum, gel. Gel, gel, gel. Tamam. Dürzü hem bizden gaz, gaz alıyorsun hem bizim köpeğimize hırlıyorsun lan dürzü. Onlarla bir olup. <laughs> Ebabuş, ebabuş gel. Aferin size, gel. Vallahi Bozo sinirlendi mi ne oldu? Gel oğlum gel. Bozo bayağı kızdı. Sağ, sağ ne oluyor ki dedi yani. Arkadaşlar yine bizim zombi burada. Zombi aha bakın ortada yatıyor. Zombi. Bu zombi arkadaşlar, zombi. Tam bir zombi. Zombi köpek. <laughs> Vallahi. Sarı. Zibidi sarı. Seni zibidi seni. Öbür sarı gitti. Sarıya yaklaşayım dedim de sarı kaçtı arkadaşlar. O sarı bir anda ortadan kayboldu la. Allah Allah.
Dünkü kızan burada mı diye geldim de yok arkadaşlar. O kızan geziyor herhalde. Çöp yine yanıyor vallahi. Dün, dünkü abi dedi ki bir patladı dedi. Puf puf böyle sıkıntı diyor ya. Bozo iniyor aşağıya doğru. Gel Bozo gel. Gel yollar oğlum gel. Sarı da bir yandan beni takip ediyor arkadaşlar. Gel lan yanıma. Gel Sarı. Gel. Gel lan dürzü. Öyle beni takip ediyor zibidi. Gel gel gel. Bozo yokken seveyim. Gel az gel. Gel babuş gel. <coughs> Ha, şuraya oturayım da. Gel lan. Dürzü. Dürzü. <laughs> Ha, bozo geliyor. Bozoş geliyor bozoş. Bozo da oraya yattı arkadaşlar. Gel lan dümbüllü. Gel lan. <laughs> Gel. Gel gel. Gel dümbüllü gel. Dürzü dümbüllü gel. <laughs> Hoca. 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 Ben sen ne kadar övdüydüm lan dürzü. Sen niye yaklaşmıyorsun köpeklere? Ama arkadaşlar ayaklarını görüyor musunuz? Çok çok küçük. Yani bir yavru ayağı gibi bir şey ya. Yani şu yavrunun ayağı onun kadar anca ya. Çok ince. Ama şu göz çekikliği falan çok güzel. Dürzü. Dürzü. Ne lan? Dürzü. Siz ne diyorsunuz? Sarı. Bozo geliyor sarı. Yanıma gelme, yanıma gelme. Elleme bozo. Elleme paşam. Gel, gel, gel. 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 Di, diş açıyor hemen arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğluma gel. Gel, gel, gel. Gel şurada az takılalım da ondan sonra çiftliğe <laughs> doğru gidelim oğlum gel. Gel paşam gel.
Bak. Saklanıyor arkadaşlar. Bir yere girmeye çalışıyor. Bozodan kurtulmak için. Sırtını oraya verdi. Gel, gel. Sokakta da şeyin masanın altına giriyordu zibidi. Tölek dursan sen. Aha sarı bu tarafa gelmiş lan. Sarı bu tarafa gelmiş. Sakin oğlum. Hayır. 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 Sakin oğlum. Sakin. Aferin size. Aferin size. Sakin. Bu sarı diğer sarıdan yine cesaretli arkadaşlar. Yani diyorum ya, kuyruğu dik tutarsanız kolay kolay her köpek e, artistlik yapamaz yani arkadaşlar. Tamam, sakin. Gel. Gel, tamam. Şimdi bu da diğer sarı gibi kuyruğunu indirseydi arkadaşlar, yani bozo, bozo da olsun, hangi köpek olursa olsun e, üsteler arkadaşlar. Yani diyorum ya, en kötü köpek bile olsa korkup kaçarsanız o aslan kesilir. Aynı o hesap arkadaşlar. İşte burada da onu gördük yani. Tamam paşam, aferin size. İlla kavga etmeyeceksiniz oğlum, açıkta şöyle hırlaşın gullaşın, tamam işte zürzüler. Niye doğuşuyorsunuz, niye tartışıyorsunuz? Zibidiler.
Sakin. Zombi ne yaptın oğlum? Ha? Zombi. <laughs> Bu da zombi zombi arkadaşlar. Tam bir zombi ya. Vallahi bak arkadaşlar, tipe bakın sana ya. Tam bir zombi ya. Tamam tamam tamam. Tamam oğlum, siz misafire böyle mi davranıyorsunuz lan dürdüler. <laughs> Tamam bakın arkadaşlar. Bakın surata, bakın surata. Tam bir zombi ya. Tam bir zombi köpek yani. Wow wow. <laughs> Kucuklar. Kucuklar. Gördünüz lan. He? Dürdüler sizi. Arkadaşlar ben şimdi buradan bu sarayı götürmüyorum. Ee, besle, besleyecektim, götürecektim normalde de. Ee, ama gerçekten de köpek beslemek isteyen birisi varsa yakın civarlarda falan e, arkadaşlar bu köpeği buradan alsınlar. Gerçekten güzel köpek. Yani sallı mallı e, çok hoş, çok hoş bir köpek yani. Ziyan olmasın yani. Lan kara kız. Ulan kara kız. Ne kadar sinirlisin sen. Yavruların var acaba? Ha? Abacık. Kubucuk. Kubucuk. <laughs> Gel gel gel, gitme gel. Şu bozo abine bir duola. Şu bozo abine bir duola. Hadi la. <laughs> Ama burada da varlar. Anam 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 anam. Ha onlar da şu beyaz herhalde, beyazın. Yo o erkek mi ne? Abicik kubicik. Şunlara bak, cinlere bak, cinlere bak, cinlere bak. Anam anam anam. Açık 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 açık. <laughs> Hey yavru ya. Hey yavru ha. Hey yavru ha. <laughs> Ula. Tut oğlum. Hadi lan şu hepiniz bir olun da bozo bir devrin lan. Bozo da yavrum tuvaletini yapa yapa bitiremedi. Hey yavru ha. Aa. <laughs> Yıkarım onu diyor. Sen bana söyle abi diyor. <laughs> Şunun bakışa bak. Ay. Beyaz. Beyaz çocuk.
Vah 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 vah. <laughs> Dürzüler sizi. Dürzüler sizi. Vah ne güzel anlaşıyorlar. Vah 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 vah. Şu, şu beyaza bak beyaz. Lan kaçma lan. Dürzü. Kaçma lan. <laughs> Ulan. Neyse arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Daha üç kilometre yolumuz var. Ya babuş. Bir de beğeni alalım arkadaşlar lütfen. Bakın bir video için yedi kilometre yol. Siz nereye geliyorsunuz siz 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 sizlerden hiç mi kurtulamayacak biz? He? Ulan bir yere geldim açık şöyle. Hemen arkamdan geliyorlar. Beyaz gel gel kaçma gel. <laughs> Şunlara kızayım da gelmesinler arkadaşlar. Hadi. Hayır hayır gel Bozo gel. Onlara demiyorum gel. Gel. Şunlar peşimize takılmasın arkadaşlar. Oraya nereye indin lan dürzü? Gel. Gel gel gel. Bak orada da bir tanesi daha var. O da kukluyor. <laughs> Gel gel gel. Gel Bozo gidelim gel gel. Arkadaşlar giderken meşe, meşenin yanında yatan bir köpek var. Lan Bozo elleme. Bozo elleme. Diş atıyor gel. Gel gel gel. Gel. Yani bunu bir nevi kurt gibi de düşünün arkadaşlar işte. Burada arazide gördüğü hemen yanına uçtu. Öyle yani bozoyla kurda veya domuza denk gelmedik de. Yani ben gelmedim. Belki kendi gelmiştir arkadaşlar. Belki de kovalamıştır biliyorsunuz arazide göremiyoruz. Drone olmadığı için. Ee, yani bozonun kurda domuza nasıl bir tepki vereceğini ben de merak ediyorum. Yalana gerek yok. Hançeri domuza giderken gördük. Hançere zaten e, sözümüz yok. Hançer tam bir arazi makinesi. E, ama hani büyük konuşmuyorum da arkadaşlar. Bozonun da cayır cayır gideceğine eminim. Hele de ağzında dişleri duraydı. E, yani uçları kırılmayaydı. E, daha iyi performans sağlayacağını adım gibi eminim yani. Ee, o da dişlerini işte bilmeyen arkadaşlar olabilir. Sinirinden kapıyı peceyi kıra kıra uçlarını köreltti yani dişlerini. Evet çift, çiftliğimize geldik arkadaşlar. Bir beğeni alırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.